Cumhuriyet Halk Partisi'nden Zonguldak Belediye Başkanlığı seçimlerini kazanan Tahsin Erdem seçim kuruluna mazbatasını aldıktan sonra görevi Selim Alan'dan devraldı. Yüzlerce partili topluluğu Zonguldak Belediyesi'ne toplanarak sloganlar attılar. Tahsin Başkanı başkan olmasını sevinçle karşıladılar. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Deniz Yavuz Yılmaz, Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak Milletvekili Eylem Ertuğrul, Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak İl Başkanı Devrim Dural ve Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Başkanı Osman Zaimoğlu belediye önünde partilere hitap ettiler. Destek olan partiler ve halka teşekkür ettiler.
Tekbir veriyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Başkanı olarak görev tamamlanmıştır. Hayırlı olsun şehrimize, hayırlı olsun ülkemize. En derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum, şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.
otuz bir Mart yerel seçimlerinde demokrasi en güzel şekliyle Zonguldak'ta Tahsin Erdem'i Zonguldak Belediye Başkanı yaparak tecelli etmiştir. İl Başkanı seçildiğimde şunu düşündüm öncesinde: Zonguldak Belediyesi'ni kazanmak zorundayız dedim. Kazanmak zorundayız. Ve sizlerle beraber tüm örgütümüz, hemşehrilerimiz, Zonguldaklılar hepimiz inandık, hepimiz inandık. Ve, ve son söz şunları söylemek istiyorum. Zafer inananlarındır, inananlarındır. Tüm Zonguldak'a eşit hizmet yapacağız. Kimseyi ayrıştırmayacağız. Kimseyi ötekileştirmeyeceğiz. Hepinizin belediye başkanı olacağız. Hepinizin, hepinizin.
Kıymetli hemşerilerim, bugün harikasınız, muhteşemsiniz, iyi ki varsınız. Hoş geldiniz. Tüm Türkiye'de olduğu gibi Zonguldak'ımızda da bize büyük destek verdiniz. Çok güzel zaferlere imza atmamızı sağladınız. Sağ olun, var olun. İnanıyorum ki elde ettiğimiz bu sonuçlarla artık Türkiye'nin önü açılmıştır. Aydınlık,
Mutlu yarınlara hep beraber yürüyeceğiz. Sadece Zonguldak, sadece Zonguldak'ta değil, tüm Türkiye'de belediye başkanlarımız adil, eşitlikçi, ranta dayanmayan şeffaf hizmetler vererek çok başarılı olacaklar. Zonguldak'ta da Tahsin Erdem, Erdemli Belediyecilik'le hepimizin gönlünü bir daha fethedecek. Destekleriniz için çok teşekkür ediyoruz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. İyi ki varsınız.
Sizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Değerli dostlar, dün Ankara'daydım. M Y K toplantısındaydım. M Y K toplantısının konusu Zonguldak'tı. Size Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in selamlarını getirdim. Değerli Zonguldaklılar, erdemli belediyeciliğe destek verecek, kapı gibi arkasında duracak İstanbul'un Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu'nun selamlarını getirdim. Az laf çok işleyen Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'ın selamlarını getirdim. Değerli dostlar, bugün en mutlu gün. Hayatımda üç tane en mutlu günüm diyeceğim gün var. Biri eşimle evlendiğim gün. Biri bebeğimin doğduğu gün. Biri de bugün Tahsin Erdem'in mazbatasını aldığı bugün. Bu başarılı sonucun elde edilmesinde, bu tarihi farkın atılmasında ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin on iki kazandığı on iki belediye, belediye ile Zonguldak'ta en fazla belediye kazanan parti olmasında emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Merkez dahil Zonguldak sekiz ilçesinin altısını kazandık ve birinci parti olduk. Tebrik ediyorum. Kazandığımız, kazandığımız tüm belediyelerde belediye meclis üyesi çoğunluğunda yine Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti olmuştur. Helal olsun. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye'de kazandığı büyükşehir belediyeleri ve il belediyeleri arasında Zonguldak altıncı sırada yer almıştır. Helal olsun.
Bugüne kadar bu seçim sürecinde bütün siyasi parti seçmenlerine, kendi örgütüme en tepeden en aşağı varana kadar, yani bütün Zonguldaklılara gönülden teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sizlerin huzurunda burada söz veriyorum. Hiçbir siyasi ayrım yapmadan, ister Zonguldak Belediyesi bünyesinde olsun, ister vatandaşlarımızın içinde olsun, herkesin yanında olacağım arkadaşlar. Zonguldak hizmet bekliyor. Zonguldak barışı bekliyor. Zonguldak kardeşi bekliyor. Bütün kurumlar arasında birlik ve beraberliği sağlayacağız değerli hemşehrilerim. Onun için bir yandan yeni istihdam alanları yaratırken, diğer yandan her daim söylediğim gibi fakir fukara garibin yanında olacağım. Ondan yana hiç kimse, biz işçinin de yanında olacağız. Biz memurun da yanında olacağız. Biz emeklinin de yanında olacağız. Biz öğrencinin de yanında olacağız. Biz halkın yanında olacağız arkadaşlar. Belki karanlıkta yıldızlara dokunamayız ama onlar bize her daim yön gösterir. Tıpkı yıldızlar gibisiniz arkadaşlar.
Sağ olun, var olun. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Burada bir ağabeyiniz, bir kardeşiniz var. Her daim yanınızdayım. Her daim yanınızdayım. Sağ olun, var olun.
Konuşmaların ardından Tahsin Erdem belediyeye geçerek görevini Ömer Selim Alan'dan devraldı. Zonguldak Belediye Başkanı Ömer Selim Alan başkanlık mührünü yeni başkan Tahsin Erdem'e teslim etti.
Girmeyin abi, girmeyin abi. Abi ne yapıyorsunuz ya?
Ömer Selim Alan yaptığı veda konuşmasında otuz bir Mart'ta bir ülkemizde olduğu gibi Zonguldak'ımızda da vatandaşlarımız sandığa gitti. İradesini ortaya koydu. Bu irade sonucunda Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Sayın Tahsin Erdem Başkanımız seçimi kazanarak yeni belediye başkanımız oldu. beş yıllık sürede bizler de görevi Muharrem Başkanımla kıymetli büyüğümüz hocamızdan devralmıştık. Bugün de bir devir teslim töreni gerçekleştiriyoruz. Tahsin Başkanımıza, Tahsin abimize belediyemizin mührünü belediye başkanlığı makamını teslim ediyoruz. Kendisine bu yolda başarılar diliyoruz. Çok teşekkür ederim. İşi zor, yükü ağır. Zonguldak'ımızın çok hizmete ihtiyacı var dedi.
Evet, değerli milletvekillerim, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kıymetli il başkanı, ilçe başkanı, kıymetli hanımefendi, bir dönem önce belediye başkanlığımızı yapmış Sayın Muharrem Hocam, bizleri televizyonları başında izleyen kıymetli hemşehrilerim, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, basınımızın değerli emekçileri, otuz bir Mart'ta tüm ülkemizde olduğu gibi Zonguldak'ımızda da vatandaşımız sandığa gitti, iradesini ortaya koydu. Bu irade sonucunda Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Sayın Tahsin Erdem Başkanımız seçimi kazanarak yeni belediye başkanımız oldu. beş yıllık sürede bizler de görevi Muharrem Başkanımdan, kıymetli büyüğümüz hocamızdan devralmıştık. Bugün de bir devir teslim töreni gerçekleştiriyoruz. Tahsin Başkanımıza, Tahsin abimize belediyemizin mührünü, belediye başkanlığı makamını teslim ediyoruz. Kendisine bu yolda üstün başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
İşi zor, yükü ağır. Zonguldak'ımızın çok hizmete ihtiyacı var. Ama ekibiyle beraber açıkladığı projelerini yapacağına ve Zonguldak'ımıza, insanımıza hak ettiği hizmetleri vereceğine bütün kalbimizle inanıyoruz. Ben belediyemizin mührünü Tahsin Başkanıma teslim etmek istiyorum. Sayın Başkanım, hayırlı uğurlu olsun.
Şimdi Zonguldak bizim memleketimiz, şehrimiz. Ben burada doğdum, burada öleceğim. Tahsin Başkanımın, ekibimizin, belediye başkanı olarak yapılacak hizmetlerin bizler de sabırsızla bekliyoruz. Ve Tahsin Başkanıma bu konuda çok güveniyoruz. Vekilleriyle, teşkilatlarıyla beraber inşallah halkımızın teveccühünü kazanmış bir başkan olarak çiçeği burnunda belediye başkanımıza hayırlı uğurlu olsun diyorum başkanım.
Zonguldak Belediye Başkanı Tahsin Erdem de sevgili Alan'a bugüne kadar yapmış olduğu hizmetlerden dolayı çok teşekkür ederim. Unutulmasın. Bugün biz, yarın bir başkası olacaktır. Bu bir hizmet yarışıdır. Onun için kendisine çok teşekkür ediyorum. Bugüne kadarki hizmetlerinden dolayı sağ olsun, var olsun. Herkesin belediye başkanı olacağım, kimseye ayırmayacağım, tüm Zonguldak halkını kucaklayacağım ifadesini kullandı. Konuşmalardan sonra Merkez İlçe Başkanı Osman Zaimoğlu Ömer Selim Alan'ı kapıya kadar uğurladı.
Arkadaşlar, ben tıpkı bundan önceki belediye başkanlarımızda olduğu gibi sevgili Selim Alan Başkanımıza da bugüne kadar yapmış olduğu hizmetlerden dolayı çok teşekkür ederim. Şu asla unutulmasın. Bugüne kadarki edinmiş olduğu deneyim ve tecrübelerinden kendisinden mutlaka istifade, istifade edeceğiz. Ondan yana hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Her daim bütün niyet, amaç Zonguldak'a hizmet etmektir. Bugün biziz, yarın bir başkası olacaktır. Bu bir hizmet yarışıdır. Onun için kendisine çok teşekkür ederim bugüne kadarki hizmetlerinden dolayı. Sağ olsun, var olsun Selim.
Bravo başkanım. Bravo başkanım. Aslanım başkanım.
Hayır, hayır, ben. Evet, geçelim. Hayır, hayır. Hepinize hayırlı olsun. Tebrik ediyorum.
Zonguldak Yeni Belediye Başkanı Tahsin Erdem görevi devralmaya geldiğinde makamda bulunduğu sırada bir partili mekanın sahibi geldi şeklinde bağırınca Tahsin Erdem müdahale etti ve hayır, mekan sahibi halktır diyerek partiliye cevap verdi.
Mekanın sahibi hoş geldi. Mekanın sahibi hoş geldi. Mekanın sahibi hoş geldi.
Arkadaşlar, arkadaşlar mekanın sahibi halktır arkadaşlar, halk.
Bravo başkan.